Fenerbahçe sakatlıklardan ötürü çok büyük sıkıntılar yaşamıştı. Fenerbahçe'nin orta sahada ve defansta olan eksikliği Fenerbahçe'nin yirmi bir maçtır kazanmış olduğu galibiyet serisini kaybetmesine neden olmuş ve Fenerbahçe çok büyük puanlar kaybetmişti. Biliyorsunuz Fenerbahçe dokuz yıldır şampiyon olamıyor. Fenerbahçe bu şampiyonluk hasretine son noktayı koymak istiyor. Fenerbahçe bunun için orta sahada transfer yapmıştı Fred. Fred Fenerbahçe için çok değerli bir oyuncudur. Fred olmazsa Fenerbahçe'nin disiplinli ve etkin oyun anlayışında eksiklikler olur. Bu da ortaya bu yaşanan maçlarla beraber konmuş oldu. Djiku'nun olmayışı Fenerbahçe'nin defansında çok büyük eksikliklerine neden olur. Djiku alınmasındaki en önemli faktör Djiku oyunu defanstan kurar. Defanstan orta sahaya taşınmasında en önemli rol oynar Djiku. Fenerbahçe önümüzdeki Fatih Karagümrük maçıyla beraber bu eksikliklerin tamamlanmasıyla beraber o etkin ve güçlü oyunu oynayacağını düşünüyorum.